Audi A8. Ali Baba şey Ali Erbaş biliyor buna. Bu kim? Bu da Papa. Bak bunu bindiği araba 24 milyon. Papa'nın bindiği araba 1,5 milyon. Bizimkinin bindiği arabayla 16 tane bundan alıyorsun. 16 tane. 16 tane bundan alıyorsun. Ya lafa geldi mi diyor ki? Vazgeç Ali Erbaş. Fakirlik diyor, Allah'a yakın olmaktır. Ey Ali Erbaş hep Allah'a fakirler mi yakın olsun? Biraz da sen yakın ol. Biraz da siz yakın olun Allah'a. Hep fakirler mi yakın olacak? Ha TOGA uzun yolda binemiyor. TOGA uzun yolda binemiyor. Arıza yapıyormuş. Öyle diyor Diyanet İşleri Başkanı. Arıza yapıyor Mercedes'e biniyorum diyor. Bakın bir tarafta dünyanın maaşını alan insanlar diğer tarafta 4000 TL'yle emekli ikramiyesi yazılan fakirler. 14469 lira alan emekler. Siz bunu bilmezsiniz. Sizin tuzunuz kuru. 14469 lira emekli maaşını nereden bileceksin? Nereden bileceksin sen? Nereden bileceğim? Maşallah makamın her şeyin yerinde. Emekli ikramiyesi var ya, ilk çıktığı zaman koç alıyordu. Şimdi tavuk alamıyor. Tavuk tavuk. Horoz kesemiyor emekli. Daha bana laf, laf atıyorsun.